Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Fani Alemde Olunca kanalı takip eden çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim. Geceniz mübarek olsun. 3 aylardayız, Recep-i Şerif'teyiz. Recep-i Şerif'in önemi hakkında misafirim, değerli kardeşim Abdülkadir kardeşimin dilinden tane tane duyalım bakalım. Hayıra geldin kardeşim.
Hayır bulduk abi, Allah razı olsun.
Senden de inşallah.
Değerli kardeşlerim, bildiğiniz üzere yarın inşallah Regaip Kandili'ne Rabbül Alemin izin verirse kutlayacağız. Kim diyor Allahu Teala Celle Celaluhu Hazretleri o günü oruçlu geçirirse, yani Regaip gecesi ilk perşembe Regaip gecesine denk geliyor.
İnşallah.
Kim o günü oruçlu geçirirse diyor, ona diyor cennetim hak olur diyor. Yani Allahu Teala Celle Celaluhu Hazretleri vaadinden dönmez.
Amin.
Rabbim bizlere uyanık olabilmeyi nasip etsin. Yarını inşallah niyetimizi edelim. Güzel şekilde Rabbil Alemin oruçlu şekilde geçirebilmeyi bize nasip etsin. Amin.
Amin. Ecmaîn. Evet değerli kardeşlerim. Yine bir üç aylar nimet içindeyiz. Haram aylar. Haram ayların bereketi çoktur kardeşlerim. Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Regaib gecesinde ana rahmine dünyaya düşmüştür. O benim Rabbim, onu ne kadar sevmiş. Onun ana rahmine düştüğü güne kandil demiş, Regaib Kandili ismini vermiş ve kendi ayında onu barındırmış. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Rabbimin sevgilisi, nebisi olan o Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ümmet olmak da büyük bir nimet kardeşlerim.
Elhamdülillah, şereftir.
Bu nimetin içinde boğulmayalım, yaşayalım. Yaşayalım ki o nimeti yaşatalım kardeşim. Ama bu nasıl? Tek başına değil. Hep birlikte Allah'ın izniyle. Allah-u Teala Hazretleri Celle Celaluhu'nun Recep ayı Şerif, Allah-u Teala Hazretleri Celle Celaluhu'nun ayı, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ayı da Şaban-ı Şerif ve bizi yani ümmeti bile Cenab-ı Allah ayırmamış Habibinden, görüyor musunuz? Üçüncü ay olarak da ümmetine Ramazan-ı Şerif'i hediye etmiş Cenab-ı Rabbül Alemin. Yani Allah-u Teala Hazretleri Celle Celal ismi Celal'in yanında en yakın ismi Celal Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kardeşlerim. O peygamber Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ismi Celal'in yanında en yakın isim ümmeti Muhammed'i. Yani bizleriz. O peygamber Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i memnun edecek güzel niyetler, güzel ameller işlememiz için kardeşim, şimdiden Regaib Kandilimiz tüm İslam alemine hayırlı olsun, bereketli olsun, huzur getirsin inşallah.
Amin. Amin.
Müslümanların birliğini ve beraberliğini daim eylesin inşallah.
Amin.
Allah-u Teala Hazretleri Celle Celaluhu'nun keyif alacağı bir ümmet duygusu ve yaşantısı ve gecesini ihya edenlerde olalım inşallah.
Amin.
Geçen sene Regaib Kandili'nde olup da bu sene ondan mahrum olup kabir hayatında giden abilerimiz, büyüklerimize Allah rahmet eylesin, makamları âli olsun.
Amin.
Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e komşu olsunlar inşallah.
Amin. Amin.
Kabirleri de cennet bahçesi bir bahçe olsun inşallah. Geride kalan kederli akrabalarına da şuurlu bir iman nasip eylesin inşallah.
Amin.
Evet kardeşlerim, Yine bir videoyla birbirimize dokunuyoruz. Birbirimize misafir oluyoruz kardeşlerim. Allah-u Teala Hazretleri Celle Celaluhu bizim gönlümüze ne ikram ediyorsa bize lisan dil haliyle o ikramı ne yapıyoruz? Video aracılığıyla siz değerli kardeşlerimize ulaştırmaya çalışıyoruz. Şu an bu videoyu seyreden kardeşimiz soğuk bir ortamda da dinliyor olabilir. Sıcak bir ortamda dinliyor olabilir. Bir derdin içinde boğuluyor da olabilir şu an ama çıkamıyor da olabilir. Ama şu bir gerçek kardeşim. Cenab-ı Allah bir topluluğu uyandıracaksa sebep halk eder. Umulur ki bu sebepten bir tanesi de bu kanal aracılığıyla şöyle güzel videolar olsun istiyoruz kardeşim.
Ha.
O yüzden biz niyetimizi kontrol edelim. Allah-u Teala Hazretlerine yönlenelim. Kalben, ruhen. Çünkü kurtuluşumuz Allah-u Teala Hazretleri'nin kudretindedir. Rabbül Alemin bizlere son nefesimizde buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek ruhumuzu Cenab-ı Rabbül Alem'e teslim edelim inşallah.
En la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ha.
Emanetler yerini bulsun kardeşlerim. Güzel kardeşlerim, muhabbet güzeldir, muhabbete doyum olmaz. Ama muhabbeti hak edecek ne yapmak lazım? Niyete sahip olmak lazım. Neden biz Müslümanlar anlaşamıyoruz? Ha kardeşim, 3 günlük dünya hayatında yaşıyoruz. Nefes alıyoruz. Cenab-ı Rabbül Alemine karşı yönlenmemiz gerekirken neden Allah'ın yoluna gidenleri yoldan çıkarmaya çalışan şeytana vakit harcayalım ki? Harcayanlar hep bir pişman toprağın altında. Gelin birlik olalım kardeşim. Gelin şu 3 ayları hakkıyla yaşayabilmek için gayret ve çaba gösterelim. Dualarda buluşalım. İbadetlerde buluşalım. Zikirlerde buluşalım. Birbirimizi sevelim. Allah için sevelim kardeşlerim. Dünyayı dert etme kardeşim. Her şey gelir geçer. Her şey yaşanır. Kalıcı olan nedir biliyor musun? Sırf Allah için yapılan niyetler ve salih ameller kardeşim.
Salih. Evet.
Allah'ın kul üzerindeki hakkı çoktur. Onun hakkını gelin hep birlikte yaşayarak ikram edelim Cenab-ı Allah'a. Engel olmayalım. Nefis anlamaz. Nefis bilmez Yaradan'ı. Ama nefse vesvese veren şeytan Rabbini çok iyi biliyor. İnanın çok iyi biliyor. Bildiği için zaten biz Müslümanlar yoldan çıkarmaya çalışıyoruz. Tamam, biz insanız, zayıf bir varlığız. Ama Rabbül Alemin de ona göre önlem almış. Ne diyor Cenab-ı Rabbül Alemin? Yok mu ister vereyim diyor. Biz Allah'tan ilim istedik de, yolunda yürümek istedik de Cenab-ı Allah o ilmi, o yolunda bizi yürütmedi mi kardeşim? Ama biz Nefsin ve şeytan istediğini istiyoruz. Ya Rabbi bize mülk ver. Ya Rabbi bize makam ver. Mülk isteyenler, makam isteyenlerin sonunu gördük. Ve çok nadir imanı kurtaran kardeşlerimiz. Üzülmeyin, dert etmeyin. Dünya varsın, zalimlerin olsun. Gelin ahirette bizim olsun kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle.
Esselamu Aleyküm.
Ve aleyna ve aleyhisselam ve rahmetullahi ve berekatuhu kardeşim. Kapatmadan önce Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bol bol salatü şerife getirelim ki çünkü Allah-u Teala Hazretleri Celle Celaluhu o Habibi Kibriyası Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e melekleriyle beraber salatü şerife getiriyor. Yani Allah-u Teala Hazretleri Habibine dokundu o nimete yine bu aciz kullarına, ahir zaman kullarına ikram etmiş. Bir ümmeti Muhammed, bir ferdi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salat-ı şerife getirildiği zaman Rabbil Alemin de o birin karşılığında 10 rahmetten okunma ihsanda bulunuruz diyor. 10 rahmeti en iyi bilen Allah'tır. Hadi gelin hep beraber Peygamberimizin salat-ı şerife getirelim.
Allah.
Ondan sonra Rabbil Alemin rahmetini üzerine çekelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Seyyidina Muhammed. Seyyidina Muhammed.
Sizleri Allah rızası için seviyorum kardeşlerim. Birlik zamanını, bu birlik beraberlik şeytana tokat olsun. Rahman'ın da keyfine, keyif katsın kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Geceniz mübarek olsun. Hayırlı sahurlar dilerim. Tuttuğunuz oruçlarınızı Cenab-ı Rabbim kabul eylesin.
Amin.
Bu ayda yapılan hayır ve hasenatların derecesi normal aylara binaen kat kat daha fazladır kardeşlerim.
Çok çok daha fazla. Evet.
Rabbül Alemin niyetinizi, samimiyetinizi artırsın kardeşim.
Amin.
Evlerinize huzur nasip eylesin kardeşim.
Amin.
Yuvanızda huzursuzluk varsa huzursuzluğun yerine şu Recep-i Şerif'in yüz hürmetine Rabbül Alemin huzur nasip eylesin.
Amin.
Evlerde namaz kılan yuva olsun.
Amin.
Seccadeler serilsin. Ailece namaz kılın, ibadet edin. Ümmeti Muhammed'e çok çok dua edin kardeşim. Eşiyle sorun olanlar, çocukların sorunu olanlar, sorun yapmayın. Siz birer imtihansınız birbirinize. Aranıza nifak tohumu sokan o şeytandır. Şeytana kulak vermeyin. Rabbine kulak verin. Sizden kulluk istiyor Cenab-ı Allah. İstediği onun en doğal hakkıdır. Hadi bakalım o kulluğu hep birlikte verenlerle olalım. Şu kelimeyle son kelimeyle bitirelim. Rabbül Alem bizlere son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek son nefesimizi hak sahibi olan Cenab-ı Rabbül Alem'e ikram edelim.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amin.
Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Kardeşlerim, derdimiz ne olursa olsun dermanımız Allah Teala Hazretleri'dir.
Bu Recep ayında
Dakika. Dakika bitiyor. <laughs> Kardeşim Allah'a emanet olun.
Seni bekledim abi.